Heh, göster bakalım içini bize.
Ha.
Tertemiz.
Aa, tertemiz, çok güzel.
Tertemiz.
Kafa kadar ya. Göster bakayım bir. Of of. Koy bakalım.
Ama çok büyük.
Çok büyük, evet.
Mantar bizim işimiz kardeş.
Heh, oraya dikil. Kapıyı örtelim, sen orada dikil, tamam mı?
Arkadaşlar merhaba. Mahmut kardeşimle çocuklarla beraber mantara geldik motorla.
Hadi getir seni poşetin içine koyalım.
Buldunuz mu?
Hı hı.
Hı.
Küçücük.
Tamam, büyükleri de buluruz.
Mini minnacık.
Buralara baktık zaten.
Mantar bulabilirsin yani.
Hadi gidelim yukarı hadi.
Arkadaşlar çok güzel bir mantar buldum. Şimdi alıyorum. Kestim arkadaşlar, aldım.
Göster bakayım.
Arkadaşlar.
Koç mantarı.
Göç mantarı.
Koç.
Koç yani.
Ha, koy sepete.
Koyuyorum şimdi sepete. Arkadaşlar valla. Arkadaşlar şimdi bir tane daha buldum. Kesin alacağım. Arkadaşlar biraz iyi. Bakın arkadaşlar. Şimdi sepetimize koyuyorum. Ayrıca bir tane daha toplamıştım.
Buldun mu?
Buldum baba.
O ne öyle tabak kadar ya. Çıkart bakalım. Heh, göster bakalım içini bize.
Ha.
Tertemiz.
Aa, tertemiz, çok güzel.
Tertemiz.
Evet, kocaman, tut bakayım biraz yüzüne doğru. Kaldır.
Kafanı yanına tut.
Ha, kafa kadar ya. Aramaya devam ediyoruz. Mantarları nereden buluyorsun? Özel yolları var onların. Koyu yeşil olan yerler var. Oralarda mantar yolu diyoruz. Oralarda olma ihtimali çok yüksek. Dağ bayır dolaşmak gerekiyor mantar için. Buldunuz mu?
Bulamadım.
Küçükleri almayalım.
Mini minnacık. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Bak.
Aa. Arkadaşlar. Aycan abi. İki tane ikiz buldum. Birisi kocaman, birisi orta. Bir tanesini aldım. İkincisini alayım.
Ben sana demiştim başaracaksın diye.
Bak.
Vay.
Birleşik İşte kopardım. Koydum diğerlerine.
Burada daha da olabilir. Bak, bak.
Burada daha da olabilir.
Bak burası koyu yeşil ya.
Evet.
Koyu yeşil burası. Burada böyle dolaşacaksın. Yol gibi olan yerlerde arayacaksın.
Mükemmel.
Diken batabilir, evet.
Çünkü burası köy.
Evet. Bulamadım mantar.
Bulamadım.
Bak ya.
Baba buldum.
Hani?
Bak.
Aa, kocaman mantar bulmuş.
Şimdi kesiyorum.
Hadi kes. Göster bakayım.
Aa.
Düzgün mü? Tertemiz değil mi?
Düzgün tertemiz vallahi.
He. Tamam. Tamam, kesme orasını. Tamam. Götür sepetimize koy.
Tamam, sepetimize koy.
Arkadaşlar şimdi bir mantar daha var. Buna köpek mantarı, zehirli mantar diyoruz. Bu yenmez. Zaten görürsünüz içi de içi de süngerimsi bir şey. Mantara benzemiyor. Şekli benziyor sadece. Bunları yemiyoruz. Evet, hadi gidelim. Koç mantarı dediğimiz mantar budur. Size mantarın güzelliğini göstereyim. Çok tertemiz ve içi de böyle. Çok güzel de mantar kokuyor.
Arkadaşlar hiç mantar bulamıyorum. Şanssızım. Neyse. Oha arkadaşlar. Büyük bir tane buldum.
Evet.
Şimdi onu kesiyorum. Biraz zor kesiliyormuş.
Çok dibinden kesme. Tamam mı? Bir daha oradan bir daha çıkar sonra. Oo, al bakayım bir. Göster al.
Arkadaşlar bu ne?
O ne ya? Kocaman ya. Kafandan büyük mü? Evet.
Şimdi koyalım yerlere.
Koyalım. Ha.
Arkadaşlar şurada bir tane daha var.
Aa, orada bir tane daha buldum. Bir bak bakalım onlar temiz mi?
Burada. Bakalım.
Biraz kötü gibi duruyor. Buruşmuş gibi.
Hmm.
Bir al bakayım bir.
Tamam keselim.
Bazıları kurtlanmış oluyor ya. Bakalım. Bakın. Bakın.
Oha.
Kaldır bakayım, göster. Bu kurtlanmış.
Arkadaşlar bakın.
Bu yenmez.
Bu kutlanmış.
Daha bur buradan gördüm ben karşıda.
Arkadaşlar
Görüyor musun? Gör, gördün mü?
görüyorum.
Bak şimdi oraya kadar girmeye çalışayım. Ama o kadar girmiyor ama orada noktada gözüküyor. Karşı tepede görüyor musun?
Alican abi, karşıdan iki tane mantar gördük. Biraz dinlenek dedik.
Tek derdimiz sadece su. Başka hiçbir derdimiz yok. Aa, bir de internet. Arkadaşlar hiç babam yardım etmeden, yemin ederim hiç kimse yardım etmeden bu üçünü buldum. İlk şunu bulmuştum, sonra bunu, sonra bunu, yani çok merak. Ama keseceğim yani. Ama daha fazlasını e, babam ve Alican abim sayesinde bulduk.
Onu bir göster.
Aa,
Alttan tutacaksın, yukarıdan tutmayacaksın, kırılır.
kırıldı.
Tamam, olsun olsun. Temiz mi?
Tertemiz.
Kaldır bakayım.
Aa, yırtıldı her yer.
Tamam, olabilir.
Hadi.
Heh.
Bak baba.
Çok büyük ya ondan. Tamam, koy.
Aa bak bir tane daha bu. İki tane en güzel bulduk.
Evet, bir tane daha var.
Şuna bakar mısın? Burada yok.
Burada burada.
Kendim için kendimi kendime buldum.
Evet.
Kendi kendime buldum. Aa bu da
Aferin oğluma benim ya.
sepet doldu.
Sepet sepet mantarımız oldu de.
Arkadaşlar mantar bizim işimiz. Bu havada şemsiye gerek olur.
Çok büyükmüş ya.
Mantar bizim işimiz kardeş.
Arkadaşlar iki saattir dolaşıyoruz dağlarda. Çok güzel mantarlar bulduk. Buralarda zaten fazla zehirli mantar olmaz. Çok nadirdir. Bu koç mantarlar. Koç mantarlar böyle küçük küçük oluyor. Büyüyünce böyle açılıyor.
Evet.
Ee, Kerem'le beraber çok miktarda mantar topladık.
Hasılatınız bayağı iyi.
Hasılat çok iyi bugün. İlk kez bu kadar fazla topladık zaten. Herhalde bu yağmurların çok olması, güneş, ee, güzel bir mantar serüvenimiz oldu.
<laughs> Baba ne yapıyorsun?
Bir şeyler yapmaya çalışıyor baban.
Doldu. Yıka yüzünü yıka. Hadi tutayım ben seni, yüzünü yıka. Yüzünü yıka, iki elinle, iki elinle.
<laughs> Tamam yıkılacağım.
Yıka yıka, dur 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 bekle, öyle olmaz, dur. Gel gel gel. Gel lan buraya.
Ekstra oldu resmen. İlk yolculuğum. İlk mızrağımı böyle yapıyorum. Mızrak yaptık ya.
Mızrağı ne yapacaksın?
Hayvanlardan korunalım diye mızrak canım istedi. Çünkü mızrakları ben severim. En sevdiğim şey ama silah.
Manzaranın çok güzel. Ben buranın kralıyım. Burası benim vatanım artık. Çünkü en yüksek, hiç kimsenin çıkamadığı yere çıktım ben. Çok cesurca çıktım. Kendim güzel bir bacaklarımı yorarak, susuzluktan ölerek buraya geldim. Burası benim vatanım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok zor. Taşımlandı.
Çok mu soğuk?
Fırçayı al bir arkaya koy.
He?
Aklımızdayken.
Gel.
Ay. Çok ağır geldi. Öyle yapsam. Öyle yapsam da olur. Oo. Ha, her topu. Her top geldi. Oo, dişlerim var.
Hadi sev. Hadi sev sev.
Nasıl dişleri var.
Lan köpeğin dişi olacak zaten. Sev hadi sen.
Buraya yaklaştım. Sevdim. Ama gücümü topladım. Baba sen yardım etsen diyorum. Kaldı.